Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte O E Simülatör oynayacağız arkadaşlar. Mükemmel olacağız. Eşli ve sesim de var. Bugün arkadaşlar mükemmel bir video olacak arkadaşlar. O zaman uzatmak istemiyorum. Hep uzatmadım, videoya geçelim. O zaman. Evet arkadaşlar, dükkanı açtık. Gel bakayım kardeşim, gel buraya, gel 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 gel. Hadi bakalım bugün sana ne satacağız? Hadi lan, hadi lan. Neymiş arkadaşlar? Ocak herhalde. Ocak vantilatör. Ha şeyi kayıt edeceğimiş. Tamam. İyi. Hadi. Mal. <laughs> Amerika kadın. Gel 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 gel, sana çok güzel şeyim var. Evet, sen benden ne istiyorsun? Mikrofon. Arkadaşlar evet. Biz bunu elli dolar almıştım. Kadın otuz dokuz lira dolar teklif ediyor. Hemen cicik red edelim. Hadi git be. Aa, sekiz yüz altmış beş dolarımız var arkadaşlar. İki tane tuhaf tabutumuz var ve yeni ta tavlamız açıldı. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Daha çok müşteriye ev sahibi yapabiliriz. Evet. Hoş geldin ablam. Oğlum lan yeter lan. Ablam gel şuraya gel. Bu, bu abla çok tuhaf bir ablaya benziyor. Pembe abla. Tamam. Evet. Harp istemişsin abla. yirmi beş dolar kar ediyoruz. Hemen sana veriyorum abla. Uf be. Al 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 senin olsun. Tamam. Hadi görüşürüz. Kargoyla mı aldın? Tamam. Evet, bu fener istiyor abla bizden. Gelelim mi? Aa, bizde fener yok ama. Yok. Ya bu memeye bak. Evet. Hadi bakalım. Darknet'e giriyoruz şu an arkadaşlar. Bir tane mikrofon satın alalım. Bir tane alalım. Kargo masrafı da dört dolarmış. Hemen gelsin arkadaşlar. Evet, bir kez daha girelim. Bu sefer recorder alalım. Kaydedici. Tamam. Evet. Bir kez daha girelim. Yok, girmeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar tuz alalım. Tuzumuz yok mu? Tuzumuz yok. Tuz yok. Dur. Ben bir, ben bir iki tane harp alayım arkadaşlar. İki tane harp alayım. Hemencik. Bir tane alayım. Evet. Tamam dostum, şimdi bir yedi tane tuz alalım. yedi tane, evet. Tamam tamam, üç yüz iki dolar etti arkadaşlar. Hemen çok güzel gidiyoruz. Bir kez daha gelelim Darknet'e. Bu sefer de adını bilmediğim şeyi alalım. Adını ben şimdi bilmiyorum. Çok tuhaf tuhaf isimleri var. sekiz dolar kargo ücreti. Bir kez daha Darknet'e giriyorum arkadaşlar. Tuhaf bir ne olduğunu bilmiyorum. Rastgele alıyorum. Al geç, al geç, al geç, al geç. Al geç, al geç, al geç, al geç. Evet. Şimdi dükkanımıza bakalım. Koltukları. A, abla. Ya daha deminki abla değil mi işte bu? Daha deminki abla değil mi? Bir dakika. Ne, nereye gidiyorsun? Ne, nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Dostum dur bir dakika. Ne, nereye? Uf. Evet. Uf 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 uf. Hadi ya bir git. Evet. Adam adam Norveçli'ye benziyor lan. Şimdi dört yüz altmış iki kartonumuz oldu. Tamam. dört tane tuhaf tabut. Yeni yer mi? Yeni yer arkadaşlar. Yeni tezgah açtık. Yaşasın. Yaşasın. Evet.
Tamam. Ablam geç bakayım, gel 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 gel. Tamam. Abicim gel bakayım. Abi ne yapıyorsun sen? Bir dakika, sen buraya gelemezsin ha. Bura bizim. Neyse, bu erkekler bug'a girmiş. Tamam. Telgraf istiyor herhalde. Telgraf mı? Yazıcı. sekiz altılarımız var. Mikrofon mu istiyorsun? Hayır. Evet. Annemin tavasını istiyor bu. Annemin tavası var mı? Var. Uf, biraz da para kazandık. Mal. Tamam. Hemen Darknet'e girelim. Arkadaşlar birazcık şeyler aldım. Bunlar bizi idare edecektir arkadaşlar. Güzelce paramızı kazanıyorsun. otuz sekiz dolarımızla battık. Tamam. Daha deminki hava değil mi bu? Pembiş ablam gelmiş. Harmonika istiyor. Bu ne oğlum? Tuhaf tuhaf müzik aletleri istiyorlar arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Evet, Darknet'e tekrardan giriyorum. Yine harmonika alıyorum bir tane. yüz yetmiş beş dolar. Kargo ücretimiz arkadaşlar on dört dolar kargo ücreti. Evet. Ee, gitar tamam. Bıçak istiyor. Bıçak mı istiyor arkadaşlar? Evet. Büyük. Ee, büyük Boston knife. Tamam neyse ne ya, İngilizcemiz yetmiyor da. Abi yokmuş, elimizde parası var. dört yüz dolar para kâr edecektik. Ablam ne istiyor? Bana gitar getirmiş. Ha. Hayır. Almayacağım gitarını. Senin o boklu gitarını. Evet. Annemin tavası da light. Para kazandım iki yüz elli beş. Evet. Of. Bu nasıl yürüyüş oğlum? Adam bana girdi. Evet hemen arkadaşlar yirmi üç dolar kâr ettik. üç yüz kırk sekiz dolarımız var arkadaşlar. Bayağı bir zengin olduk. Bayağı bir zengin olduk arkadaşlar. Sen ne? Oo, bu çok, şu an biz bunu alsak dört yüz yirmi dolar kâr ediyoruz arkadaşlar. Ama elimizde bunlar olmadığı için üzgünüm. Dostum ne kadar mal bir insansın. Evet. Bu ne oğlum? Son flüte neyse var varmış bizde, ben verelim sana. Bizim haberimiz yok oğlum ya. Neyse. Pawn Shop. Tuhaf adam geldi ama sen niye oraya geldin ki şimdi buram buradayken? Abi elimde yok yok. Bir de zaten doksan üç doları istiyorsun. Bir git ya. Allah Allah sen. Ah bu adam Peter Fit mi? Bir adam var ona benziyor neyse. Çok yakışıklı adam benziyor ama. Bu teyze mi lan? Evet. Abimmiş o. Tamam. Abi seni bir gönderelim. Sen bir git arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir videonun da sağ sonuna geldik. Gerçekten güzel videoydu. O zaman bay bay.